Pro oyuncu, hadi bakalım ilk görevine hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Çok iyi. O zaman sonsuzluk, Ponçik33, pro oyuncu ve DS Park. Hepinize başarılar. Haydi bismillah. Bura nere lan? Harbi lan. Hadi gelin bir içeri girek. Aga siz durun. Ben şöyle bir bakayım ileride ne varmış diye. Aga burası aynı gibi. <coughs> Kafam. Mağara üçgeninde kısılı kaldınız. Bir saniye ya. Şimdi Bermuda üçgeninden yola çıkarsak ben burada kısılı kaldım. Hayır! Buradan çıkmam lazım. Ah! Bura nere lan? Lan bu sonsuzluk değil mi? Eski profiller. Eski profiller. Bir bakayım bakalım. Sonsuzluk mahzeni. Sonsuzluk mahzeni. Burada Türkçe yazım hatası var. Ben bu yazım hatalarını asla kabul edemem. Dur şuraya şimdi K yapayım. Heh, oldu bak. Önceden şurada kırmızı çizgi vardı yani. Klavye bile öyle yaptırıyor. Allahu Ekber. Bir saniye lan, bunlar sonsuzluğun eski profilleri. Ve arada yeni olanlar da var tabii ki. Galiba şimdi de pro oyuncunun eski profillerine geldik. Aga çok üzücüydü ya. Şeyleri YouTuber'lığı bırakmaya çalıştığında falan filan Inter Milan. Bu konudan bahsetmek bile istemiyorum. Başım çok ağrıyor. Hı? Burası da neresi? Bir saniye. Gördüklerim bir rüya mıydı? İşte şimdi yandınız kim kafama bunu attıysa.